Arkadaşlar ben yerine ne yapsam? Bir tuğlaya bakalım. Tuğladan olursa artık. Tuğladan da olabilir. Yok. Arkadaşlar yer tuğladan olmayacak. Yer neyden olsun? Arkadaşlar yerden açık mavi betondan olsun. Tamam, böyle. Şurayı şöyle yaptık. Arkadaşlar bence hoş durdu. Şu kıralım. Evet. Evet. Böyle evin içine girdim, ferah olur. Şöyle yapalım biz. Orayı fazladan kırdık. Neyse, şimdi yapmayalım. Evet. Evet. Şimdi. Evet. Lan. La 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 la. Bakayım hele. Abi buraya girmiş. Kapat. Lan kapat. Heh. Önüne bak, önüne, önüne. Önüne bak, önüne, önüne. Evet arkadaşlar. Şöyle bir uçuyoruz. Bir de uç uç. Bir de böyle diyoruz. Yine böyle. Geride uçuyoruz gene. Evet. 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 Evet arkadaşlar, şimdi şuranın içini dolduruyorum. Arkadaşlar bir dakikalığına ben susuyorum. Hemen içini doldurmaya başlıyorum.
Eskici geldi. Eskici geldi, eskici diyor. Bak eskici geldi, eskici. <laughs> Eskici geldi, eskici. Eski bakır alırmış. Arkadaşlar çaydanlıklarınız, bakırlarınız varsa getirin satalım. Parasını da verelim. <laughs> Eskici geldi, eskici değil. Eski makine de alırmış arkadaşlar. Eski buzdolabı alırmış. Duyuyorsunuz arkadaşlar. Eskici gelmiş. Eskici geldi, eskici. Tamam dayı anladık. Eskici geldi anladık, sen geldin. Eskici geldi, eskici diye bağırmana gerek yok. Anladık zaten. Neyse arkadaşlar 2 dakika susuyorum. Esprimizi yaptık. Şimdi içini yapıyoruz. Evet arkadaşlar yapıyoruz. Evet yapmaya devam ediyoruz. Evet arkadaşlar bura bittikten sonra konuşabiliriz. Evet arkadaşlar az kaldı. Hemen şöyle bir gene hızlıca bitirelim. Evet arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, yandan zil butonuna tıklayarak videolarımızı izleyebilirsiniz. Bu arada arkadaşlar şurayı bir kıralım. Yerine yeni bir şeyler gelecek. Şurayı şöyle.
Evet arkadaşlar. Videomuz burada sona ermiştir. Arkadaşlar buralarda cam ediyorum. Ve arkadaşlar videomuz burada sona ermiştir. Güle güle, bay bay. Kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. O kadar espri yaptık. Hadi bay bay, görüşürüz.